DAĞ. Gün ışıdı. Alnımdaki bulutlar, gövdeme sardığım kayın ağaçları ve sular uyandı. Uyandı bir kavgada kazandığım mertliğim. Uyandı insana benzemekliğim. Esnedim, dokundum suya ki zamanmış. Meğer yanlış bilirmişim. Avuçlarımın sıcağı, etimi ovan papatyalar insanmış. "Bak" dedi yüreğimin bir durup bir ilerlemesi. Baktım ki göğe, yüzümüz bir. Sonra zamana, sonra yarime, yavruma, dostuma baktım. Yüzümüz bir. Dedim "Yavrum gül, kimseler bilmez". Gülmek aramızda bir şifredir.